Ki?
Sen beni deli mi etmek istiyorsun?
Delirme canım, kabul et artık bittiğini.
Kabullenmiyorum. Bak acil konuşacağız, itiraz kabul etmiyorum. Tamam mı? Evden
<laughs> Video çekerler de şey yaparlar ya. Evet Ayaz, krep nasıl buldunuz?
Mükemmel.
İçinde ne var? Ne sürdünüz içine?
Çikolata. Çikolata.
Tamam, beğendin mi? Evet, sarıyoruz. Sonra da yiyoruz. Suyla beraber koyacağım.
Ben yiyen bir şey pardon çocuğu severim. <laughs>
Bir şey mi? <laughs> O kim? Tamam, bu kadar yeter.
Bir şey koymadın mı içine? Bir şeyler daha at.
O tarafı da çekti.
Benimkini görmüyor musun? Böyle küçücük küçücük.
Yok.
Bir de ben gram gram.
Şimdi doydum. Bugün bu kadar.